Bizim için şu kavram çok önemli. Misafirin her zaman bir adım önünde olmalıyız. Misafirin bir adım önünde olabilmek için de ElektraWeb bizim en önemli yol arkadaşımız. bin dokuz yüz seksen üç Antalya doğumluyum. Antalya Anadolu Turizm Otelcilik Lisesi mezunuyum. Akdeniz Üniversitesi Turizm Otel İşletmeciliği bitirdim. Yaklaşık yirmi beş yıldır turizm sektöründe görev yapıyorum. Son görev yerimde Kaya Palazzo Golf Resort'un genel müdürlüğü görevindeyim. Kaya Palazzo Golf Resort altı yüz otuz üç anahtardan oluşan, bunların yaklaşık yirmi bir tanesi özel villalardan oluşan çok büyük bir kompleks. Yaklaşık yüz yirmi dönüm arazi üzerine konuşlanmış bir tesisten bahsediyoruz. İçinde otuz dokuz metrekarelik odalardan iki bin metrekarelik villalara kadar çok farklı oda kategorilerini barındırıyor. Bunların dört yüz doksan üç tanesi ana binada konuşlanmış durumda. yüz yirmi tanesi lagun dediğimiz havuz bağlantılı suitlerden oluşan, yirmi bir tanesi de villalardan oluşan bir tesis burası. Bu yirmi bir villanın içinde sekiz adet gerçekten uluslararası standartlarda ve lükslükte olan Mansions başlığında villalarımız mevcut. En küçüğü bin metrekare olan, en büyüğü iki bin metrekare olan yapılar şeklinde adlandırabiliriz. Kaya Palazzo Golf Resort on bir yıllık bir tesis. on sekiz delikli bir golf sahasına sahip aynı zamanda. Bunun yanı sıra da bölgenin ve Türkiye'nin en önemli kongre merkezlerinden bir tanesini barındırıyor bünyesinde. Yıllar boyunca çok büyük kongrelere ev sahipliği yapmış ve hala da yapmaya devam eden bir tesis konumunda. Özellikle büyük tıp kongreleri, büyük firmaların tanıtım kongreleri, lansmanları bizim tesisimizde gerçekleşiyor. Bununla beraber tabii bu kadar odayı, bu kadar sistemi, bu kadar misafiri yönetmek de ayrı bir meziyet gerektiriyor. Bu meziyeti de yaklaşık bin kişinin üzerindeki ekip arkadaşlarımızla birlikte gerçekleştiriyoruz. ElektraWeb, Kaya Palazzo Golf Resort'un hayatında yedi yıldır yer almakta. Bu yedi yıl süre içinde birlikte gelişerek çok güzel işlere imza atmış bulunuyoruz. Kolaylığı yanı sıra bizim otelcilikte tembel diye hitap ettiğimiz, işimizi daha pratik hale getiren sistemler ve daha hızlı hale getiren sistemleri bize verebilmesi bizim için çok büyük avantaj. E, düşünün ki bir misafirle karşı karşıyasınız ki biz biliyorsunuz hizmet satıyoruz, zaman satıyoruz. Dolayısıyla bizimle veya ön büro ekibimizle veya Elektra'yı kullanan arkadaşlarımızla misafirlerimizin iletişim süresini ne kadar minimumda tutup memnun gönderirsek o kadar pozitif bir geri dönüş alıyoruz misafirlerimizden. Bu yönde bize çok kolaylık sağlıyor diyebilirim. Pratik çözümleri, hızlı reaksiyonları, sistemin hızlı olması, arkada backup'larının sistemi yormaması, bunlar bizler için çok önemli ayrıntılar. Benim geçmiş deneyimlerdeki e, kullanmış olduğum programlarla baktığımda da birçok konuda bize çok daha hızlı ve nokta atışı veriler verebiliyor diyebilirim. Ki bunlar çok önemlidir otelcilikte. Şeffaf, doğru veri, geçmişe dönük doğru dataları bizim önümüze hızlı bir şekilde sunabilmesi bizim için en kıymetli argüman diyebilirim.
ElektraWeb'le beraber çıkmış olduğumuz bu yolda biz bu sistemimizi bütün departmanlarımıza delege ettik. Finansımız olsun, satış pazarlamamız olsun, housekeeping'imiz olsun, C R M'imiz olsun, ön büromuz zaten başta olmak üzere bütün hepsini harmanlayarak kullanıyoruz. Yani burada bakıldığında e, misafirimizin check-in check-out'undan arka planda lost and found'una kadar, çağrıların misafir isteklerinin e, ElektraWeb üzerindeki kayıtlarına kadar e, ve bu kayıtların C R M tarafından değerlendirilip üst yönetime raporlanmasına kadar, housekeeping departmanımızın oda kontrolleri, oda ölçümlemeleri, odalardaki temizlik timingleri, temizlik sürelerinin ölçümlenip yine raporlanabilmesine kadar birçok noktada aslında beraber bir yol izliyoruz şu anda. Bunlar daha da geliştirilebilir mi? Kesinlikle geliştirilebilir. Çünkü Elektraweb'in en güzel özelliği bir Excel tabana bağlı olmasından dolayı ve tamamen bizler ne düşünüyorsak onu sisteme dökebilirsiniz misyonuyla ilerlemesi bize büyük avantaj katıyor. Biz de bu yönde e, olabilecek bütün gelişmeleri ElektraWeb'le paylaşıp daha nasıl upgrade edebiliriz, hem kendimizi hem ElektraWeb'i nasıl upgrade edebiliriz diye e, bir harita çizmeye çalışıyoruz. Elektra'nın web tabanlı, ElektraWeb olarak bu başlıkla ele aldığımızda Elektraweb'in bence en önemli özelliği artık dünyada biliyorsunuz E R P son derece yaygın hale geldi ve E R P teknolojisi artık hayatımızın her yerine girmeye başladı. Yapay zekalar, E R P yönetimleri, yani yönetim kurulumuzdan Elektraweb'i kullanabilen en basic kullanıcımıza kadar dünyanın her yerinde, internetin olduğu her yerde her veriye ulaşılabilmesi bizim için en kıymetli nokta. Örneğin ben bir gece kalkıp ya bizim işte şu ayki verimiz neydi ya da otelimizde şu nationality'de ne kadar misafir kaldı noktasını bir cep telefonumdan görebiliyorsam bence bu benim için müthiş bir durumdur. Şu anda bunu yapabiliyor noktadayız. Bununla ilgili tabii ki geliştirmeleri hem sizlerle hem ElektraWeb kanadıyla hem de biz içeride daha neler yapabiliriz şeklinde değerlendirip birlikte masaya yatırıyor oluyoruz. Sürdürülebilirlik artık dünyada çok zorunlu hale gelmeye başladı. Sürdürülebilirlik her anlamda. Bunu bir gıdadan tutun, kullanılan sistemlere kadar artı data olarak biriktirebilirlik çok kıymetli hale geldi. Bu sürdürülebilirlik noktasında da ElektraWeb bizim başta mesela kağıt tüketimimiz. Herhangi bir raporu çıktısını alıp getirip masaya koymak yerine cep telefonundan bile ulaşılabiliyor olması bence sürdürülebilirliğin en basit gibi görünen en önemli ve tüketimi en aza indiren kavramı diyebiliriz.
Elektraweb'teki en beğendiğim birinci özellik yedi yirmi dört dünyada istediğim her yerde veriye ulaşılabiliyor olması. Benim için en, en kritik nokta bu. İkinci özelliği hızlı olması. Bir misafiri karşımızda ne kadar kısa sürede tutup ve memnun edip gönderebiliyorsak o kadar başarılı bir iş halletmişiz demektir. Üçüncü özellik de otelciliğin yan dalları dediğimiz tüm programların tamamını Elektraweb'in çatısı altında toplayabiliyor olmamız. Bizim için şu kavram çok önemli. Misafirin her zaman bir adım önünde olmalıyız. Misafirin bir adım önünde olabilmek için de ElektraWeb bizim en önemli yol arkadaşımız. Biz bu yol arkadaşımızı ne kadar iyi seçip ne kadar iyi koordine edersek tesisimiz için misafirimizi de o kadar yüksek bir memnuniyetle uğurlamış oluruz. Biz buna çok önem veriyoruz.